Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kasacağım ve kazanma serisi yapmak istiyorum. Bir şey diyeceğim ama benim hesabım gerçekten çalındı bu arada. Çünkü benim profilim böyle falan değildi. Gerçek diyorum bak. Arkadaşlar bu arada ikimizin de karakterleri düşük, bot çıkarmaya çalışıyoruz. 37 kupa, 17 kupa. Evet arkadaşlar, şimdi yanımıza Hank gelmiş. Karşıdakiler bot. İlk önce şuradakileri bir alalım. Ay. Ay Sima baba. Şöyle şuradakileri bir güzelce yerleyelim. Parlayan şeyleri kudurtuyoruz ya. Botları. 3'e 0 ve yıldız oyuncu. <laughs> Bir ikili vermedim be. Evet arkadaşlar şimdi. Ay.
Ben mi? Belki evde şey yapmak
Vur vur vur. Kudurun botlar, kudurun. Biraz. <laughs> Evet arkadaşlar, açacağımız iki tane ödülümüz var. 100 kredi. Pierce. Arkadaşlar şuradaki altını alırım. Buffy ne olur? <laughs> Ya Buffy ya. Evet şimdi ikinci tura geçtik. Bizde kit var ama hiçbir şey yaramıyor.
Şimdi uyandım. Biz uyanalı da işte bir saat oldu.
Vur vur vur. Pas at pas at. Neyse yine de oldu. Aysma 0'a 0'a oynayarak <laughs> yıldız oyuncu olmuş. Tek oynuyor bunlar. Ben de tek oyunu yapıyorum. Sonuçta kazanma serisi yapıyoruz. Şimdi kit baktı biz kazanıyoruz. Tekrar oyunu yapıyor hemen. Allah Allah. Evet karşıya yine botlar gelmiş. Özellikle de Edgar botsun kankim.
Ama vereyim de öyle ben hatırlamam öyle hangi renk.
Ya öldüm ya.
Geçen sene de internetten aldım.
Fazla hasar veriyorlar. Aysma oradan belki bir gol atar. Belki tebrikler.
İşte ben de yeni aldığımdan çıkardım.
Ya arkadaşlar bu maç bir kötüleşmeye başladım ya. Kit yüzünden. Kit bilmiyorum ama kötü oynuyor biraz.
Kutusunu çıkardı, kutu duruyor.
Kit al şu topu. Ay ay ay. Hadi hadi. Hızlı ol. Evet arkadaşlar. Bunlar birazcık daha güçlüydü. 3'e 2 oynamışım. Birbirimizi de 100 kupa 1000 kupa 100 kupa diyorum ya. 1000 kupa. Arkadaşlar şimdi kaos açıyorum. Aysima'ya karakter çıktı. Yeter Ako'ya. Arkadaşlar benden anca destansı da durur. Ondan da güç. <gasps> İki karakter bir arada. Arkadaşlar Aysima hem Belle çıktı hem de Juju çıktı. Hep bana da böyle bir şey çıkar. Etkinlik kostümü çıkar. Parla. Yes. Bu ne? Tara kostümü. Bayağı iyi yani. <laughs> Beğendim yani. Bize de 10 kredi çıkar. Eşit mi bu? Aysima yeni karakterini seçsin. Bence Juju seç. Belle seçmez umarım. <laughs> Aa değiştirmedi. Neyse. Bu arada hepsini ben aldım. Iceman gol atıyor. Ben bunları öldürüyorum. Perry ne yapıyor? Ben yılda yıl diyorum ya. %100 yıldız oyuncuyum ama. 5'e 0. Durdurulmaz. <laughs> Kendime bu ünvanı ben verdim. 13 aldık bu arada, iyi. Karşıya şöyle şeyler çıktı. Kit. Kit'i keseceğim ben. Bekle sen bekle. Botsunuz oğlum siz. Botsunuz. Botsun sen Mr. P. Kuduruyor arkadaşlar bu arada. Botlar bile kuduruyor.
Ice koruyamadık. Ama kalemizi koruduk. Ve gol. Ne oldu Kit? Ağla. Ağlıyor musun? Ağla valla. Bilemedim. Ağla. <laughs> Arkadaşlar benim o kazanma sayısı yazan yerde aslında Draco vardı. Çünkü Draco ile savaş topu... Iceman niye böyle bir şey yaptın ya? Yenemeyiz. Ama yeneriz. Biz süper ikiliyiz. Bibi ve Sam. Bura Byron'u aldık ve belki bunları da alırız. Aa, Iceman ölmüş. Arkadaşlar Iceman orada kazanma sayısı gitti diye bize küstü maalesef ki. O yüzden şey yapacağız. Böyle oynamak zorundayım. Kim bu? Fang. Lucas. Lucas benim bir tane arkadaşımın adıydı. Arkadaşlar şu çok zor. Anladınız mı? Çok zor. Evet arkadaşlar şimdi ben doğdum ve sen anca uçarsın. Anca uçarsın, tamam mı? Ama ben alacaktım sana, hayırdır. 3'e 1, 2'ye 0 eşit oluyor. Evet şu an hasar görevimize devam edelim.